Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
M H P lideri Bahçeli grup toplantısında bu sözleri söylemiş, meclis açılışında DEM Partilerle tokalaşmasını eleştirenleri topa tutmuştu. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız da yeni anayasa için yapıyorlar yorumlarına yanıt verdi, bu ifadeleri sığ olarak değerlendirdi.
Genel Başkanımız Türkiye yüzyılında terörün sıfırlanmasının, bölücülük melanetinin ortadan kaldırılmasının öncelik olduğunu söyledi. Bunun yanlış anlaşılacak bir tarafı yok ki. Aşımızı beraber taşıralım, işimizi birlikte artıralım, huzur ve güvenliğimizi el ele çoğaltalım dedi. Müthiş sözler. Geldiğimiz bu dönemde bu sözlerin ve çağrının kıymeti tüm muhalefet partileri tarafından bilinmeli. Bunun bir tarafından çekiştirilerek anayasa için, seçim için yapılıyor gibi yorumlar bize göre çok sığ yorumlar. Terör, bölücülük Türkiye'nin enerjisini kırk yıl sömürdü. Yazıktır, günahtır. Bu mesele çok önemli, çok.
Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, DEM'le karşılıklı diyalog zemini hazır mı? Bu diyalog çözüm sürecini beraberinde getirir mi sorusuna da yanıt verdi.
Evet, adım atmak gerekiyor. Demin terör belasından, onların vesayetinden kurtulması gerekiyor. Açıkçası özgürleşmesi lazım. Türkiye Partisi oldukları anda konuşulur. Tek şart kendilerini terör ve bölücülük melanetinden kurtarmalarıdır. Sonrası kolay diyoruz.
Polis memurunu şehit eden suç makinesi hakkında hazırlanan iddianame tamamlandı. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edilen caninin cezasında indirim yapılmaması istendi. İstanbul Ümraniye'de yirmi üç Eylül iki bin yirmi dörtte motosiklet hırsızlığı suçundan yakalanan Yunus Emre Geçti, çıkan arbedede polis memuru Şeyda Yılmaz'ı vurarak şehit etmişti. yirmi altı farklı suç kaydı olduğu tespit edilen şüpheli Geçti, adli makamlarca tutuklanmıştı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma tamamlandı. Suç makinesi Yunus Emre Geçti hakkında polis memuru Şeyda Yılmaz'ı şehit etmesi nedeniyle ağırlaştırılmış müebbet istendi. Geçti'nin olay yerindeki iki polis memuruna mukavemet ettiği aktarılan iddianamede Yunus Emre Geçti'nin beş ayrı suçtan ağırlaştırılmış müebbet ve elli yıl on ay on beş güne kadar hapsi talep edildi. İddianamede suç makinesinin geçmişi, sosyal ilişkileri, suçun vasfı ve mahiyeti nedeniyle cezasında indirim yapılmaması istendi.
Kaçakçılığa geçit verilmiyor. Piyasa değeri üç yüz elli beş milyon lira olan binlerce kaçak gözlük ele geçirildi. İstanbul Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele ekipleri ülkeye kaçak yollarla güneş gözlüğü getirileceğini ve piyasaya sürüleceğini belirledi. Uzun süren teknik ve fiziki takibin ardından operasyon için düğmeye basıldı. Fatih ve Bayrampaşa ilçelerinde iki adrese eş zamanlı yapılan baskınlarda bir şüpheli gözaltına alındı. Sevkiyat halindeki bir araçta on binlerce kaçak gözlük ele geçirildi. Öte yandan operasyonlarda ele geçirilen kaçak gözlükler İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Fatih'teki vatan yerleşkesinde sergilendi.
Terör örgütü P K K'ya bir darbe daha indirildi. Üç kişi tutuklandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü İstihbarat ve TEM Şube ekipleri terör örgütü P K K'nın ve çeşitli uzantılarının deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik bir çalışma gerçekleştirmişti. Terör örgütü P K K K C K'nın siyasal alan yapılanması K C K T D Ö ve gençlik yapılanması D G H'de faaliyet gösteren şüpheliler için dört ilçede operasyon düzenlenmişti. Baskınlarda yakalanan beş şüpheliden üçü tutuklandı. Kayıp Rojin'i arama çalışmaları başörtüsünün bulunduğu bölgede yoğunlaştırıldı. Üniversite öğrencisi için umutlar artık yerini korkuya bıraktı. Kampüs yerleşkesiyle Bardakçı ve Çitören köyündeki tüm kamera görüntüleri toplandı, yaklaşık yedi yüz kırk beş saatlik kayıt izlendi. Soruşturma kapsamında terlikleri ve eşofmanıyla yurttan çıkan Rojin'in kaybolduğu günün ertesi sahilde bulunan cep telefonu inceleniyor. Şifresi kırılmaya çalışılıyor. Tüm soruların cevabının telefonda olduğu tahmin ediliyor. yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş, üniversite okumak için Diyarbakır'dan Van'a gelmiş, babası kendi elleriyle onu yurda yerleştirip memleketine dönmüştü. Genç kızın yirmi yedi Eylül günü kaldığı yurttan çıkarak gittiği Van Gölü kıyısı son görüldüğü yer olmuştu. Arama çalışmalarının on üçüncü gününde göl kıyısında Rojin'in başörtüsü bulunurken, kayıp genç kıza ulaşabilmek için hem Van Gölü hem de çevresindeki arama çalışmaları aralıksız sürüyor. Kripto para dolandırıcıları polisten kaçamadı. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul merkezli altı ilde yüksek kar vaadiyle dolandırıcılık yapan suç örgütüne yönelik soruşturma başlattı. İstanbul, Kayseri, Mersin, Adana, Ankara ve Tekirdağ'da çeşitli adreslere eş zamanlı baskınlar yapıldı. Operasyonlarda yirmi iki şüpheli gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen yirmi iki şüpheliden yirmisi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Patlatılan cihazlar, nokta atışıyla vurulan Hizbullah liderleri, İsrail'in İranlı komutanların arasına sızdığı şüphesi çığ gibi büyümeye devam ediyor. Son olarak ortaya atılan iddia, Kudüs Gücü Komutanı ve Kasım Süleymani'nin halefi İsmail Kani'nin İsrail ajanı olduğuydu. Middle East Eye'ın haberine göre İsmail Kani, İsrail ajanı olduğu suçlamasıyla gözaltına alındı. Bir diğer iddia ise Sky News'ten geldi. Kani'nin sorgulama sırasında kalp krizi geçirdiği öne sürüldü. İsmail Haniye ve Hasan Nasrallah suikastlerinin ardından Tahran'da köstebek arayışlarının yoğunlaştığı biliniyor. Middle East Eye'a bilgi veren yetkililer, on devrim muhafızları yetkilisinin ve Kudüs Gücü Komutanı İsmail Kani'nin ihanet suçlamasıyla Tahran'da gözetim altında tutulduğunu ifade etti.
Kani'nin gözaltı kararının ise bizzat ülkenin dini lideri Hamaney tarafından verildiği düşünülüyor. Öyle ki Kani'nin Hamaney'e bilgi veren bir heyet tarafından sorgulandığı aktarılıyor. Nasrallah suikastinin ardından Dahiye'ye gönderilen Kani burada Şura Meclisi toplantısını organize etmiş. Ancak Kani kısa bir süre sonra Hizbullah yetkilileriyle süren toplantılara katılmaktan vazgeçtiğini bildirerek irtibatı koparmıştı. İsrail ise dört Ekim'deki bombardımanda İran Devrim Gücü Komutanı İsmail Kani'nin de öldüğünü açıklarken, İran Devrim Muhafızlarının saldırının ardından Kani ile irtibatının koptuğu öne sürülmüştü. Ancak Middle East Eye'a konuşan İran ordu yetkilileri Kani'nin Tahran'a döndüğünü duyurmuştu. Öte yandan Sky News ise Kani'nin gerçekleştirilen sorgu sırasında kalp krizi geçirdiğini iddia etti. İsmail Kani, A B D'nin altı Kasım iki bin yirmide Irak'ın başkenti Bağdat'taki saldırının ardından Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani'nin yerine geçen isim olmuştu.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.